Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'de sıra geldi haftanın son finaline. Shamim Hanım'ın eline koluna sağlık, haftanın son gününde yarıştı. Mutfakta bayağı heyecanlıydı ama yemeklerini yetiştirdi, sofrasını da kurdu. Evet, son gün, son sofra, son puanlar, son yorumlar. Ne hissediyorsun?
Şöyle öncelikle hepiniz hoş geldiniz masama. Yani ne hissediyorum? Heyecanlı hissediyorum. Çünkü mutfakta da biraz böyle çok heyecanlıydım.
Hiç ama yapamayacağını düşünmedin. Hep dedin ki yapacağım, hazırlayacağım.
Yok yok, yetişecek. Aha, hazırlayacağım.
Peki Emre Bey'den başlayalım. Emre Bey, sabah karşılamayı beğenmemişsiniz. Robot gibi bulmuşsunuz hanımefendiyi. Evet, bu konuya bir değinelim.
Nasıl ya?
Çok heyecanlıydı kendisi. Ben girerken hoş geldin dediğini duydum ama hani tek tek söylemedi. Hoş geldiniz dedi sadece.
Söylemedim mi? Söyledim.
Önünden geçerken öyle geçip gittim.
Yani size karşı bir hoş geldin demedim, ortaya mı konuştu?
Yani bana demedi.
4 kere hoş geldiniz dedim. Arda arda tek kişilik.
Yani heyecanla veriyorum ama çok heyecanlıydı benim gibi.
Peki sabahki ikramları nasıl buldunuz? Hayriye Hanım dedi ya ben kahve beklerdim dedi ya da sorsaydı en azından dedi.
Ben de söyledim. Sorması iyi olurdu aslında. Hani sorduktan sonra ben çay ikram etmesinde sıkıntı yok ama sorabilirdi öncesinde.
Peki bu haftanın en misafirperver yarışması sana göre yarışmacısı kimdi sana göre? Karşılaması iyi olan?
Hayriye Hanım.
Hayriye Hanım'ı beğendin.
<laughs> Evet, ondan sonra
Horondan sonra. Peki temizlik konusunda nasıl buldun evi?
temizlik konusunda şimdi 5. güne geldik ve tüm detayları öğrenmiş olması lazımdı kendisinin. Hani bazı yerlerde ben de bir şeyler gördüm ve onları gösterdim.
Nerelerde gördünüz tam olarak?
Bulaşık makinesinin filtresine baktım. Onun alt kısmında yemek kalıntısı değil de yağ kalıntısı vardı.
Biz baktık.
Arkasında o filtre var ya küçük. Onun altında o küçük
Çevirdin.
İmkansız.
yerde orada vardı.
Yok, kürdan da çıktı.
İmkansız.
Peki Emre, sen de evinde tek yaşayan bekar birisin. Shamim de bu evde tek yaşıyor. Yani arada annesi geliyor ama daha çok İran'da kalıyor. İkinizin evini karşılaştırdığında evinle denk buluyor musun temizliğini?
Benim evim daha temizdi.
Buradan senin evin daha temizdi.
Ama sizin eviniz daha küçüktü.
Yani ben temizlenebilirdi diye düşünüyorum.
Ama başka detaylar ne buldunuz?
Banyo dolabının içerisinde sanırım çıkmayan lekeler vardı ama toz vardı.
Evet.
Televizyon ünitesinin üstünde toz vardı.
Peçeteye gelebilecek mi toz muydu yoksa?
Yok ama ünitenin altında o çekmece her gün bakıldı herkesin evinde. Oraya baktığımda orada bir toz kalıntısıyla bir tane kutu vardı. Boş bir.
Peki ama genel olarak kendi evinden daha temiz buldu.
Çünkü oraları boşalttılar.
Kendi evini bu evden daha temiz olduğunu söylüyorsun.
Ben öyle düşünüyorum, evet.
Ya saygı duyuyorum ama katılmıyorum kesinlikle.
Katılmıyorsun. Peki Evrim Hanım, sizden devam edelim.
Bugün son gün, haftanın son günü. Hepimizin evinde eleştiriler yaptı. Yağlar gördü fırınlarda, bir takım yerlerde tozlar gördü ve düne kadar da beni eleştirdi. Evimin çok pis olduğunu ama kendisi aynı şekilde değil.
Düzensiz bulmuşsunuz evi. Bazı lekeler görmüşsünüz galiba. Bir onları da bize bir anlatın.
Yani şöyle koltuklarında lekeler gördüm. Evet, cam kenarlarında tozlar gördüm. Salonda başka bir şey görmedim. Mutfak dolaplarının en üstünde yağ tabakası gördüm.
Evet, Hayriye Hanım galiba siz çıkın demiş. Ben çıkamıyorum. Bir
Evet.
Ben
bakın oraya.
Evet.
onu Kadir Bey'e açıkladım. Ben tek başıma olduğu için ve yükseklik korkum var. Çıkamıyorum. Eğer ayağım titriyor. Hatta kameralar bile görmüştür.
Ne oldu Evrim Hanım?
Yani yapılabilir.
Ayaklarım titredi çıkarken hatta.
Ama siz Hayriye Hanım'a şey demiştiniz, yapamıyorsanız birini tutabilirdiniz demiştiniz.
Hayır, ben öyle bir laf kullanmadım ki biz zaten...
Evet, söylemiş, eğilim Diyorsanız
Evde Evdeki diğer kişilerden yardım alabilirsiniz demiştiniz.
Ha, evdeki diğer, ama benim evimde diğer kişi yok. O yüzden yardım da alabileceğim.
Ablan ne?
bu hafta en kirli ev Shamim Hanım'ın evi. Hafta boyunca bizi kirlerimizle, yağlarımızla eleştirdi. Haftanın son günü olmasına rağmen evi çok kötüydü. Keşke biraz evine vakit ayırıp temizlemiş olsaydı.
Evrim Hanım dedi ki madem evi böyleydi dedi, neden benim evim o kadar ağır eleştirdi.
Evet, evet.
Yani bu evin temizliğiyle, bu evin temizliğine göre sizi eleştiremez mi Shamim Hanım?
Hayır, eleştirebilirdi fakat
Yok yok, hani sizin kastettiğiniz manada söylüyorum.
yani şöyle, ben gene aynı şeyi söyleyeceğim. Shamim Hanım tek yaşayan bir bayan ve çok genç bir bayan.
Kadın.
Hani çocukları yok, bir kalabalığı yok evin içinde, temiz olabilir.
Siz iki tane evcil hayvanı daha önce aynı yerde baktınız mı aynı evde?
Ekstra o zaman temiz olmanız lazım Shamim Hanım.
Tam ekstra temizim zaten. Siz hiçbir kıl gördünüz mü?
Ben kıllara bakmadım, ben tozlara, yağlara baktım.
Hayır, bir kedi veya köpek tüyü gördünüz mü siz?
İşte dediğim gibi ben kıllara bakmadım. Halının üstündeki kılı ben elimle çekmedim veya görmedim.
Yok, koltuklarda eğer olsaydı gayet görünür şekilde, çünkü ikisi de koyu renkli hayvanlar.
Yani oturup kalktığınızda pantolonlarınızda hiç kedi ya da köpek tüyü oldu mu hiç üstünüzde?
Ben kedi köpek olduğunu bilseydim koltuğun üstüne bile oturmazdım.
Eve girdiğinizde bir kedi köpek kokusu aldınız mı?
Bir koku aldım ama acaba
Evet, bir koku var.
Hayır, ben almadım.
nedir dedim, bilemedim.
Yok, koku yok.
Evrim Hanım koltuğun üstündeki lekeleri görmüşsünüz galiba. Onun için yorumunuz neydi sizin?
Yani şöyle, onları silebilirdi. Sonuçta bir yarışmaya katılıyor.
Sildim.
Yani detaylara dikkat etmeliydi bence.
Şöyle söyleyeyim, ben o koltukları yıkattım. Üstüne üstüne kendim çıkardım. Çamaşır makinesinde yıkadım. Elle de temizledim. Çıkmadı. Biz Kadir Bey'le de sabah çıkarmaya çalıştık. Asla çıkmıyor.
Peki. Hayriye Hanım, evde kedi köpek olduğunu bilseydim koltuğa dahi oturmazdım dediniz.
Neden?
O benim o şeyden fobim var yani. Asla oturma.
Anladım.
Hayvan besleyene de saygı duyuyorum. Ona bir şey yok.
Korkuyor musun yoksa böyle bir geliyor?
Tiskiniyorum.
Ha.
Tiskinti geliyor.
Peki koltuklara baktın sen, o lekeler için ne diyorsun?
Kesinlikle eğer lekeleri çıkartamasam örtü örterim veyahut da bu yarışmaya hiç katılmam.
Ne lekesi olduğunu bilmiyorum.
Hangisini söyleyeyim ya? Ben şok oldum yani. Ben şoktayım. Ben bu kadar hayatımda ben olsam şahsen asla ben yarışmaya girmem. O ev o kadar kirliyken. Asla girmem. En hamarat benim.
Ya tek lekeler mi önemli?
Ne cesaretle katıldı buraya ben bilmiyorum. Ben evini çok pis buldum. Ben böyle bir şey.
Çok pis buldun.
Evet.
Nasıl çok pis bu?
Banyo neydi ya? Banyo felaket.
Banyo neydi?
Mutfak öyle. Yani ben çok detaylara bakmak istemedim. Tek tek şeyim şu. Gerçekten çok pisti. 19 yaşında bir genç kız. Pırıl pırıl olması lazım. Bir kişi yaşıyor.
Katılıyorum.
Yani kesinlikle bu yarışmaya macera için katıldı. Ya da şöhret olmak için katıldı. Kusura bakma yavrum, 19 yaşındasın.
Asla katılmıyorum yani. 19 yaşındayım.
Katılacaksın.
Evet ama hem çalışıyorum hem okuyorum yani.
Katılmayacaksın o zaman yarışmaya.
Ona rağmen ev tertemiz. Asla size pis
Ev
Shamim Hanım,
olduğunu, ev
tertemiz değildi.
Shamim Hanım,
tertemiz.
Kesinlikle değildi.
Peki bir şey diyeceğim.
Yeterli.
Emre'nin evi buradan daha mı temizdi sana göre?
Kesinlikle seni kutluyorum.
Bir genç kızın eviyle bir delikanlının evi
Teşekkür ederim. Peki evdeki eşyalar biraz böyle karmaşık, sana o da gelmiş olabilir mi?
çok dağınık. Yok yok. Ben çekmeceler hiç düzenli değil.
Hani
Çekmecelerine de baktım. Ya dedim ki ben bakmama gerek yok.
peki beğenmedin evi yani.
Sabah ekip gördü yani tüm ne kadar
Kim
Peki Songül Hanım.
tertemiz.
görürse görsün bana en hamarat benim.
Kameralarda yok ama görüyorsunuz.
Yani Kadir Bey soru soruyor, ben de soruya cevap veriyorum kızım. Yani seni üzmek, kızdırmak asla istemem ama format bu.
Teşekkür ederim. Yok yok, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani kabul edeceksin. Gerçekten.
Peki Songül Hanım, siz nasıl buldunuz evi?
Özellikle detaylara bakıyoruz. Bakılan detaylara,
Ben de kirli buldum evini. Ben de aynı doğal, zaten kameracı arkadaşlar çekti. Doğalgaz borusunda, aspiratörün o arasında. Banyoya girdiğimde de banyonun dolabının alt kısmında kir var. Zaten sildim, peçeteye gösterdim. Duşakabinin üstünde, sen duşakabinlere çok dikkat ediyorsun.
Onu sildim.
Duşakabinin üstünde toz vardı.
Hatta Kadir Bey de elini çekti.
Ay, vardı.
Daha siz eve girmeden.
Giderinde
Daha siz eve girmeden Kadir Bey elini çekti. Hiçbir şey yoktu. Öyle değil mi abla?
Duşakabin camlarına baktım mı abla?
de kirli.
Duşakabin camları nasıldı?
Bakmadım. O esnada yere bakıyordum.
Ama en üstündeki o, siz yine içine mi baktınız? Biz en üstüne şöyle parmak gezdirdik, hiç toz gelmedi en üstünde.
Yok, ben şu şekil baktım peçeteyle makarasına.
makarasına.
İçinin rayına parmaklarınızı soktunuz.
Ha, şu şekil.
Sen bir haftadır baktığın yere bakmışlar.
Ondan sonra tüy bulabilir misiniz dedin.
Teşekkür.
Hani köpek kedi besliyorum dedin.
Evet.
Ama sabah bu taraftaki, hani benim tam oturduğum yerde tüy vardı canım.
Ben onları hem süpürge makinesiyle çektim. Ayrıca bir de ıslak havluyla aldım.
Zaten arkadaşlar hepsi belirtti.
Koltuğun üstünden mi çıktı tüy?
Koltuğun üstündeydi. Arkadaşlar herkes de belirtti. Koltuklarında kirliydi. Daha ben de şey yapmayayım.
Tamam, teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.